Evet, başlayalım bakalım. Şimdi iki görüntü dünden beri çok gözüme çarptı. Günün iki görüntüsü demek lazım. Biri düne ait, biri bugüne ait, biri Türkiye'den, biri e, Lübnan'dan. Şimdi bir tanesini zaten Twitter'da paylaştım. İzmir'de kadınlar, İstanbul'da da vardı bu eylemden. İstanbul Sözleşmesi için, kadın hakları için bir yürüyüş düzenliyorlar. İzmir polisi yine çok sert müdahale ediyor. Enteresan, bu İz- İzmir polisi hep bu kadın yürüyüşlerine çok sert müdahale ediyor. Yani İzmir valisinin mi acaba böyle bir tavrı var, onu anlamadım. Yani çünkü mesela İstanbul Beşiktaş'ta da aynı eylemi yapıyor kadınlar. Kadıköy'de de aynı eylemi yapıyorlar. Böyle bir polis müdahalesi olmuyor. Ama İzmir'de polis böyle tabiri caizse kafa göz giriyor kadınlara. Ve buna ait bir görüntü sosyal medyada çok çarpıcı. Ee, bir polis memuru şöyle bir şey yapıyor bir kadına. Saçından çekiyor, tekme diz atıyor. Yani onu görüntülerde görebiliyoruz. Hakikaten anlamak güç ya. Bu kadınlar sadece Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasın, biz kazanılmış haklarımızı, işte kadınların eşit yurttaş olma hakkını kaybetmeyelim diye eylem yapıyorlar. Yani kötü bir şey söylemiyorlar ki. E, şiddet görmeyelim diyorlar. Yani şiddete karşı eylem yapıyorlar. Şiddete karşı eylem yaparken şiddet görüyorlar. Yani olacak iş değil. Bilmiyorum yani acaba İzmir Emniyeti çok sert müdahale edin mi diyor sahadaki polislere. Fakat tabii olacak şey değil. Aslında bir kere e, bizim yurttaşlar olarak toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkımız var. Biz e, Türkiye'nin imzalamış olduğu işte uluslararası anlaşmalar ve verdiği uluslararası taahhütler çerçevesinde de aslında biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak hiçbir izin almadan eylem yapma hakkına sahibiz. E, fakat işte son dönemde tabii Covid on dokuz tedbirleri de bahane ediliyor ve onun için toplantı ve gösteri yürüyüşlerine izin verilmiyor. Fakat her şeyin de bir usulü var. Yani tamam, polis bu gösteriyi dağıtacaksa da, yani tamam derken niye dağıttı hadi apayrı bir tartışma konusu. Ama dağıtacaksa da buna doğru düzgün bir şekilde yapmak zorunda. Polis memurları bu yüzden polis memuru. Bunun için eğitim görüyorlar senelerce. Yani bununla, bunun için donatılıyorlar, eğitiliyorlar. Böyle saçından çekerek, diz atarak falan yapılacak iş değil ki bu. Zaten polisin elinde kalkanı var. E, kendisini koruyacak, işte kıyafeti var, bilmem nesi var. Böyle kadınları dizleyerek, tekmeleyerek ortaya çıkan çok e, çirkin görüntüler. Hele bir de zaten sadece toplanmış kadınlar, ellerinde taş yok, sopa yok, hiçbir şey yok. Sadece slogan atıyorlar ya, olacak şey değil bu iki bin yirmi Türkiye'sinde hakikaten. Bir ikinci görüntü Lübnan, Beyrut'tan. Fransa Başbakanı Macron gitti Lübnan'a. He, tabii kendi siyasi şovunu yaptı falan, o ayrı ama ortaya çıkan görüntüler çok acayip. Macron Beyrut sokaklarında yürüyor.
Ee, ve böyle Beyrut halkı kurtarıcı gibi karşılıyor Macron'u. Diyorlar ki Macron'a gel bizi kurtar, böyle sloganlar. Gelin bizi kurtarın, bizi Fransa kurtarsın diyorlar. Lübnanlılar. İnanılmaz. Ee, Macron da diyor ki siz gerekli reformları yapmazsanız daha da beter olur. Daha da beter batacaksınız. İşte reformları yapmanız lazım diyor. Bir de şunu söylüyor Macron. Dönüyor diyor ki Beyrutlulara işte biz Fransa olarak yardım edeceğiz. Size para vereceğiz, merak etmeyin. Fakat e, hiç korkmayın, bunun da peşine düşeceğiz. İşte bu politikacılara, işte buradaki işte neyse savaş ağlarına yem etmeyeceğiz bu paraları. İşte e, müsterih olun diyor falan. İnanılmaz böyle bir kurtarıcı gibi gidiyor. Böyle görüntüler. Bu arada Lübnan'da e, imza toplamışlar Lübnanlılar. E, alsın bizi Fransa yönetsin diye. Alsın bizi Fransa yönetsin, kırk bin imza toplanmış. Yani neredeyse Lübnan halkı hani böyle bir protoje çağırıyor yani gelsin Fransa bizi yönetsin diye. Daha önce hiç görülmemiş bir şey, çok acayip. Dün biraz bahsetmiştik neden böyle Lübnan'daki sistem neden disfonksiyonel çalışmıyor falan diye. Bunun üzerine bir podcast de e, hazırlıyoruz. E, detaylı anlatıyoruz orada Lübnan sistemi neden böyle, neden çöktü, buradan nereye gidebilir falan. Ama tabii Macron'un da gövde gösterisi hakikaten tarihe not düşül, düş, düşül, düşüldü. E, e, onu tarihe not düşüldü. Peki akıllara gelen, işte malum Türkiye bir süre bu yeni Osmanlıcı bir politika yürüttü. İçeride de bu yeni Osmanlıcı söylem satılıyor. İşte Ayasofya e, camiye tekrar çevrildiğinde, ibadete açıldığında da bu çok söylendi. Bu yeni Osmanlıcı işte. Tüm Müslümanların, e, mazlum halkların lideri ve koruyucusu Türkiye, değil mi? Bu söyleniyor. E peki neden Macron oradaydı? Neden Cumhurbaşkanı Erdoğan orada değildi madem öyleyse? Yani Macron gel bizi kurtar diye karşılandı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Lübnan'a gitse öyle mi karşılanırdı Beyrut'ta acaba? Yani bazı iddialar böyle Türk'ün Türkiye propagandasıyla olmuyor. Biz böyle kendi kendimize içeride anlatıyoruz ya, biz böyle süperiz, öyle lideriz, böyle güzeliz. İşte diziler çekiliyor falan. E, payitaht, mayitaht, Ertuğrul, şu bu. Kendi kendimizi gazlıyoruz ya. İşte o iş demek ki öyle olmuyor. Aslına bakacak olursanız. Yani eğer öyle olsaydı hakikaten Türkiye bütün mazlum toplumların, işte Orta Doğu toplumlarının lideri, işte şöyle güçlü, böyle iyi falan olsaydı bugün orada Macron olmazdı. Bugün orada Cumhurbaşkanı Erdoğan olurdu herhalde. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Biz zaten şimdi kendi derdimizle meşgulüz. Ee, dolar T L tüm zamanların en yükseğinde. Yani Türk lirası dolar karşısında tarihi düşük gördü bugün. Çok kötü. Bilmiyorum ne olacak. A Haber, A Haber'in tweet'i <laughs> belki sizin de önünüze düşmüştür. A Haber şöyle bir haber yaptı. Ee, Türkiye atağa kalktı diyor A Haber. İhracat artmış. Avrupa ülkelerine tek tek onun haberini yapmış A Haber. Valla bilmiyorum. Atağa kalktıysa da ne güzel Türkiye, ama öyle bir atağa kalkmış görüntüsü en azından bize yansımadı. A Haber'e yansımış olabilir.
Ya da A Haber'e yakın kişilere <laughs> yansımış olabilir, bize yansımadı. Şimdi e, böyle bir altın ve tabii dolar karşısında Türk lirası çok fazla değer kaybedince Merkez Bankası'ndan da bir açıklama geldi. Fakat işin ilginci bakın şu saat oldu altı buçuk. Sadece Merkez Bankası'ndan açıklama geldi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bir şey söylemedi, Bakan Berat Albayrak bir şey söylemedi. Merkez Bankası tweet attı. E, tüm araçlar kullanılacak diyor Merkez Bankası. Yani ne aracı kullanılacak acaba? Hakikaten ben de merak ediyorum. Şimdi peki ne oluyor, ne bitiyor? Bu zamana kadar hep iktidar Türkiye bir ekonomik saldırı altında, T L saldırı altında e, söylemini kullandı. Ne oluyor, ne bitiyor? Ya aslında çok basit, böyle kendi hayatımızdan bakacak olursak. Saldırı saldırı neymiş bu saldırı? Diyelim benim bin liram var bankada. Bu bin lira orada duruyor. Şimdi ben git diyorum Haziran ayında markete yüz lira harcıyorum. Temmuz ayında markete gidiyorum. Aynı şeyleri aldığım zaman iki yüz lira harcıyorum. Böyle bir durum var ortada. Yani TÜİK enflasyon şu bu falan diyor ama hepimizin cebine yansıyan bu. Öyle değil mi? Yani bunu kendimiz gözümüzde görüyoruz. Yani basit bir şey alıyorsun. Bunun fiyatı bir lirayken öbür ay iki lira oluyor neredeyse. E şimdi ben bakıyorum benim param durduğu yerde değer kaybediyor bankada. E ne yapabilirim? Faiz vermiyor banka, faiz vermiyor. E enflasyon çok yüksek. Param kuşa dönecek. E ne yapacağım? E gidiyorum mecburen dolar alıyorum. Çünkü e, dolar daha güvenilir bir liman oluyor benim için. Diyorum ki en azından ben şu üç kuruşumu kendimce e, dolara çevireyim de durduğu yerde param değer kaybetmesin diyorum aslında. Bu kadar basit. Hadi işte sizin benim falan cebimizdeki üç kuruş. E bir de yatırımcılar var. İşte bin değil de milyon lirası olan, milyar lirası olan, trilyon lirası olanlar var. E şimdi ona göre yatırım yapacaklar veya yapmayacaklar. E niye kaybetsinler bu parayı? E kimse kaybetmek istemiyor. Dolara dönüyor aslında. Mesele bu kadar basit. Bakacak olursak yani. Enflasyon yükselince faiz de yoksa insanlar gidecek dolar alacak, euro alacak ya da altın alacak. Bu iş bu kadar basit. Ee, Erdil Yaşaroğlu çok güzel bir tweet atmış. Ünlü karikatürist Erdil Yaşaroğlu diyor ki, diyelim ki diyor on sene çalışıp on lira biriktirdin. Kötü yönetim yüzünden paranın değeri yarıya düştü. Elinde kaldı beş lira. İşte burada kaybettiğin beş lira değil on senen demiş Erdil Yaşaroğlu. Vallahi çok doğru. Aynen öyle. Yani bir yerden işte üç kuruş biriktiriyorsun, bankaya koyuyorsun. Diyorsun ki ya bu benim işte emeklilik garantim olsun. Ya da dursun belki işte ben bununla e, bir ev alırım diyorsun. Bir şey yaparım, ne bileyim çocuğuma düğün yaparım diyorsun. O para birdenbire birkaç ay içerisinde eriyor, yarı fiyatına düşüyor. Ya bu aslında hakikaten vatandaşın hakkının çalınmasıdır. Bunu Erdil Yaşaroğlu çok berrak ve çok net ifade etmiş. Şu anda maalesef yaşadığımız şey bu. Bilmiyorum şimdi tüm e, Merkez Bankası tüm araçlar kullanılacak diyor. İşte akla gelen dönüyorum ekonomistlere soruyorum. E, yaptıkları açıklamaları okuyorum. Ne yap, ne yapabil, ne, ne yapılması lazım diye faiz arttırması lazım diyorlar.
E mantıklı. Şimdi düz mantık düşünelim. Ben o bin lirayı dolardan nasıl Türk lirasına çeviririm? Yani niye çeviririm? Faiz yüksek olursa derim ki ya en azından Türk lirasına çevirir bankaya koyarsan daha fazla faiz alırım. Param değer kaybetmez dediğim noktada ancak Türk lirasına geri dönerim ben. Başka türlü kimse niye dönsün? Dolayısıyla Merkez Bankası faiz arttırır mı? E orada da Cumhur, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, tezi mi diyeyim? Ya da tercih ettiği politika karşımıza çıkıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki e, yüksek faiz aslında enflasyonu körüklüyor. Yani daha doğrusu yüksek faiz yatırım yapılmasının önünü kesiyor. Onun için ben faizleri aşağıda tutacağım diyor. İşte bunun tam işte İslam'da da faizin haram olmasına bağlayanlar var. Bu belki işin bir yönü. Bir de şuna, buna inanıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani ben paradan para kazanacak olursam paramı e, ne yaparım? Bir yere yatırmam. Yani yeni bir, bir yer açmam, bir iş yapmam. E, giderim paramı bankada tutarım. Böyle yaparım. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da böyle düşünüyor. O zaman diyor herkes parasını faize koyar, kimse yatırım yapmaz. Onun için de faizleri düşük tutacağız diyorlar. E şimdi faizi düşük tutacağım derse Merkez Bankası faizden başka nasıl bir araç kullanabilir acaba? O da hakikaten merak konusu. Bilmiyorum. Şimdi bu akşam boyunca yarına kadar, ya doların ateşi düşerse düşene kadar işte finansçıları, iktisatçıları dinlemeye devam edeceğiz. Bakalım ne diyecekler, yani nasıl bir şey önerecekler bize. Vallahi ben de merak ediyorum. Sürpriz bir faiz arttırımı gelir mi acaba? O merak konusu. Peki niye bugün dolar böyle aldı başını gitti? Hani onu da sorup soruşturduğumuz zaman şunu söylüyor iktisatçılar. Şimdi bu zamana kadar biraz ekonomi yönetimi e, inat etti aslında bakacak olursanız. Nasıl inat etti? Finansçılar diyorlar ki doların şu anki seviyesi, doğal seviyesi Türkiye'de yedi yirmi yedi seksen civarında. Fakat e, hükümet kendisine böyle bir ekonomi yönetimi çıpa koydu, yedi diye kendisine böyle bir baraj koydu ve doları ne yapıp ne edip yedinin altında tutmaya çalıştı. Doları yedinin altında tutmak için ne yaptı? Elindeki hep sürekli dolar sattı. İşte siz, ben vesaire yatırımcı dolar aldıkça dolara talep artıyor. E, talep arttıkça da fiyatı yukarı gidiyor ya. İşte bu olmasın diye hükümet bu sefer ekonomi yönetimi ne yaptı? İşte Merkez Bankası'nın elindeki dolarları sattı piyasaya. İşte dolar verdi ki dolar ucuzlasın diye. E, bir noktada Merkez Bankası'nın elindeki dolar rezervi tükeniyor. Şimdi piyasadaki anlayış da şu, piyasanın gördüğü şu diyorlar e, finansçılar. Piyasa şöyle düşünüyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın elinde artık dolar kalmadı. Dolar satarak müdahale edemez. Onun için meteor etkisi diyorlar buna. Meteor etkisiyle dolar gitgide iyice fırlayacak diye analiz edenler var. Böyle bir beklenti var piyasada. Beklenti böyle olduğu için de herkes şimdi dolara saldırıyor daha fazla. Artık bunu Merkez Bankası tutamaz. Bu daha da yukarı gidecek yani. Hangi seviyeden yedi yirmiden bile alsam kârdayım diye bir e, beklenti, diye bir düşünce oluştu piyasada ve aslında onu yaşıyoruz. Yani şu anda acaba böyle bir meteor düşmesi aşamasında mıyız hakikaten? Onu bilmiyorum. Erdal Sağlam Deutsche Welle için bir yazı yazmış, onu okudum.
Asıl o, e, Eylül'de olabilir asıl büyük kriz diyor Erdal Sağlam. Yani bilmiyorum, umuyorum olmaz. Bakalım şimdi Merkez Bankası nasıl bir enstrüman kullanacak ve bunun ardından e, dolar aşağı gelecek mi göreceğiz. Bir de şöyle yorumlayanlar oluyor. Yani dolar yukarı gidiyor diye seviniyorsunuz. İşte muhalifsiniz ya siz. Muhalifler işte ülke kötüye gidince seviniyor. Dolar yükselince seviniyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Dolar hepimize yükseliyor. Hepimiz fakirleşiyoruz. Buna kim niye sevinsin? Ee, sevinme değil, endişelenme söz konusu. Yani tamam, A Haber atağa kalktı, Türkiye şahlandı deyince buna inanan ve tatmin olan insanlar olabilir. A Haber en doğru haberi veriyor. Demek ki Türkiye'de işler iyi gidiyor diye düşünenler olabilir. Ama bir de A Haber'i güvenilir bulmayan ve vah tüh sonumuz ne olacak diye düşünen insanlar var. Erdil Yaşaroğlu'nun tweetinde e, ifade ettiği gibi düşünen insanlar var. Dolayısıyla e, vallahi benim kendi pozisyonum şu anda işte sevinç, merak falan değil, endişe açıkçası söylemek gerekirse. Ne olacak hepimiz göreceğiz. Yarın görüşürüz.